Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm, günaydın. Yeni bir av, yine bir av. Yine meramıza geldik. Her ne kadar geçen sefer geldiğimizde boş dönsek de bugün yine biraz geç kaldık. Uykuya yenik düştük. Yani niyetim sabah erken gelip bir tavşana ya da ördeğe gezmekti ama geç kaldık, uyanamadık. Bugün kısmetse biraz gramajı yüksek. Şöyle, kimileri buna armut kaşık diyor. Kimileri işte yemek kaşığı, kimileri kaşık. Başka bir iki ismi daha vardı, unuttum. Şöyle göstereyim. Bu bendeki Albastar'ın 2 numarası. Muhtemelen en düşükleri 18 gram. Bu da muhtemelen 18'den biraz fazla, yani 22 gram olabilir. Bir de bunların 28'leri var. Ama 22 ideal ya bence. Çünkü suyun birileri atıyor orada yine. Suyun seviyesi düşük. Ot var. Bakalım. Yine klipsimiz 01. Çelik tel yok. Lider yok. Makinamız Shimano FX 2000. Kamışımız işte her zaman sevdiğim 3 lira fazla olsun, kırmızı olsun, Ryuji 555 240. Ryuji Red Fox. Kırmızı tilki. Haydi bismillah. Oo, oynak var. Ama ip mahvoldu be. Abi turnaya geliyorsan ipin mahvoluyor. Böyle bir de biraz ağır gramaj kullanıyorsan su çok çekilmiş ya. Çok yosunluk burası. Parıltı 10 numara da. Balık durumu ne acaba? Ben yosun mu yakaladım be? Evet. Bayağı da çok yani.
Yine yosun be, hay Allah'ım. Daha düştüğü yerde yosun aldı. Kaşıkla mı başlasaydım ya?